Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yer bozacağız. Ben birkaç gündür bozdum falan bir 40 dönüm kadar. Bugün sizinle beraber devam edeceğiz. Ben de böyle birlik bir giriş yapayım dedim. Şimdi tarlaya vardığımızda devam edelim. Ben yavaştan gideyim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben ufak bir 2-3 dönümlük yer sürdüm. Hem pulluğu ayarlamak için babam biraz ayarıyla oynamış. Hem de bir pulluğu test etmek için. Şimdi diğer tarlamıza geldik. Ha burası. Burayı da süreceğiz nasipse. Bakalım yer bozuyoruz. Buralar büyük ihtimal ayçiçeği yeri olacak bu tarlalar. Allah nasip kısmet ederse. Bakalım, başladık. Burayı içine kapatacağız. Bir ben bayağı bir yer bozdum. Sonra babam da biraz bozmuş vakti olunca. Bakalım öyle gidiyor. O bozuyor, ben bozuyorum falan, sıra sıra halletmeye çalışıyoruz. Şimdi öyle tarlayı ortalayalım. Şöyle gelecek. Şu şekil geleceğiz arkadaşlar. No. Şöyle. Tamam. Arkayı birazdan size dönünce göstereceğim. Biraz ağır buranın toprağı. Şöyle yapalım.
Bakın bıraktığım zaman dümdüz gidiyor. Hiç hizasını bozmuyor. Önemli olan bu. Belki oradan bir sıra falan gel git yapmam gerekebilir. Allah'ım buraları sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Tarlalar çok güzel. Buradaki tarlaları çok seviyorum. Toprağını, yapısını da. Ağır mesela yani, kuvvetli toprak. Ama gel gör ki anasını sattımın mahvediyorlar. Her taraf tel, çit. Adamların tele vurmayacağız diye vallahi billahi 5 dönümlük yeri yapıyorlar 10 dönüm bana. Toprak ağır ama. Buradaki toprak ağır. Daha deminki Nadas tavuğu gibiydi. Bura biraz ağır, yapacak bir şey yok. Şimdi çiziye girdiğimizde her şey daha da belli olur. Vallahi arkadaşlar işte bu işler böyle gidiyor geliyor. İşte koşturuyoruz ediyoruz. İşten çıkıyoruz buraya geliyoruz. Anladınız siz benim işi. Bildiğiniz gibi koşturmacaya devam. Bize eğlence mi oluyor? Eğlenceden öte bizim için bu iş. Bu bir zevk meselesi. Yani yapan çoğu kişi var. Hepsine de çok büyük saygımız var. Niye bugün çok rollendim onu da bilmiyorum. İçimden geldi, böyle bir rolleneyim dedim. Bakalım gün geçtikçe kanal da büyüyor. Allah nasip ederse daha iyi yerlere de geleceğiz. Daha iyi yerlere geldiğimizde daha güzel içeriklerle beraber tekrardan sizle beraber olacağız inşallah. Oo baba buralar çok sert ey. Vallahi dehşet ağır bura. Allah Allah, normalde burayı ben yani pullukla da sürdüm ama bu kadar ağır olacağını beklemiyordum. Keşke diğer yerde çekseymişim. Oranın toprağı daha kötü olur diye şey yaptım. Orayı ben geçen sene pullukla sürmedim. Ağır olur diye buraya çekeyim diyordum. Burada daha ağır çıktı. Orada bildiğiniz nadas tavı gibiydi. Neyse, nasibiniz böyleymiş.
Allah Allah. Değişik abi, normalde ağır bir toprak değil yani. Ya ağır da bu kadar olmaması lazım. Gereksiz bir ağır şu an burası. Çiğnediler mi ki acaba tarlayı ya? Baksanıza buraya bir toprak falan yığmışlar büyük ihtimal şeyler için, bu doğal gazlar için. Allah Allah ya. Ağır yani, şey değil, hafif değil toprak. Pulluğunda bıçaklar çok iyi değil şu an. Yani yeni değil, aşırı aşırı. Onun da etkisi vardır illa da. Batması lazım ya. Şu an buradan bastırarak şey yapıyorum. Kaldırma. Heh, tamam. Valla ne biçim ağır olmuş ya. Bu kadar ağır olmaması lazım buraların. Yani normalde burası hiç ağır olmuyor bir de. Hani ben senelerdir sürüp kaldırdığımızı biliyorum. Burası yumuşaktır yani. Tamam toprak iyi güzel ağır bir toprak da. Pulluk ben hiç batmadığını bilmiyorum yani. Neyse batırdık. Ayarını öğrendim. Hele hele tarlanın alt kısmı daha ağır. Baksana nasıl kesek atıyor. Tarla çiğnendi diyeceğim. Çiğnendiyse sadece şurası çiğnendi yani. Öyle çok bir çiğnenme olayı olamamış olması lazım bunu. Normal değil. Biraz gaza oturdum bakalım.
Toprağın yüzeyi ıslak, altı kuru arkadaşlar ya. Ben diğer yerin daha ağır olacağını düşünüyordum mesela. Ama orayı nadas gibi sürdük. Ben oranın daha ağır olacağını düşünüyordum. Valla devam ediyoruz işte ya. Bu sıra böyle bir yorgunluk hali gibi bir şey var. Arkadaşlar üstümde. Baksana da nasıl kesek atıyor. Tarla çiğnenmedi de ya. Belli yani sana çiğnen. Bir şuralar. Bakın nasıl kalkıyor. Şu nereden çıkmış ya? Vallahi billahi. Gördüğünüz gibi buralar hep hobicilerin yatağı. Aslında buradan dehşetül vahşet bir su yatağı var toprağın altında. Buraların arazileri çok iyi. Ama ne yazık ki sevgili büyüklerimiz buraları hep satmış çok akıllı olduklarından. Ellerine iki kuruş para geçince zengin olduk sanıp bütün her yeri satmışlar. Gördüğünüz gibi böyle avuç avuç yerlerle uğraşıyoruz. Normalde burada su var. Ek abi bu komple burayı pancar ek ya. Mısır ek ya. Bütün köylü kazansın anasını satayım. Ama yok. Olur mu öyle şey ya? Millet para kazanırsa zengin fakir ayrımı nasıl olacak? Birisi köyün en zengin biri olacak. Herkes zengin olamaz abi. Bir tane zengin olacak değil mi? Hey yavrum hey. Bakmışlar çalışarak para kazanmak zor geliyor götlerine. Gitmişler satıp satıp parasını yemişler. Şimdi satıp satıp parasını yiyenlerin hiçbir şey yok. Ne bir karış toprakları var ne bir kuruş bir şeyleri var. Ama o zaman da böyle çabalayıp kazananın da şu an onlardan fazla malı var. Devran dönüyor.
Buraları hemen bozma gibi bir derdimiz yok. Buralarda yani karıştırma derdi, hazırlama derdi. Buralar ilk yaza kadar bekleyecek. Ayçiçeği ekileceğinden. O yüzden buraların acelesi yok. Bekleyebilir. Yani bu kesekler bana çok büyük bir problem olmayacak. Çünkü zaten ayçiçeği ekeceğim için buraları beklemede kalacak. Onlar Allah nasip kısmet ederse kışın kar yağmur gördükçe parçalanır. Şöyle yapalım. Ya oraya son bir gidiş yerimiz kaldı. Ama bura biraz şey yapacak. Buraya bir gel git yapayım ben. Anları atarken tekrardan açayım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, ben tarlayı bitirdim. <laughs> Anları çekerken video alırım demiştim ama unuttum, kusura bakmayın. Tarlayı bitirdik Allah'a şükür. Şimdi başka bir parçaya daha gideceğim. Ama siz de yavaştan videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha farklı böyle içerikler görmek istiyorsanız kanalıma gidip abone olup kanaldaki videolara bakıp eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp bu video hakkında ya da farklı bir şey hakkında bir merakınız, bir fikriniz veya bir yorumunuz varsa onu da aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu yaptıklarınız benim için çok önemli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.